Verildi ve dördüncü koşu başladı. 10 numaralı Flör koşuya başlamadı. Kulvarından çıkmadı. 10 numaralı Flör rakiplerinden 1,5 boy sonra koşuya başlayansa Dream Lady oldu. Koşunun liderliği için öne gelen 3 numaralı Fearless Flame oldu. 2 boy kadar da fark yaptı. İkinciliğe 6 numaralı Amiral Holt girdi. 1 boy geride 7 numaralı Brave Runner üçüncülükte. 2 boy geride 1 numaralı El Patron'un 1 boy gerisinde 2 numaralı King Jackson. King Jackson'ın 1 boy gerisinde 5 numaralı Mihri Baba, dışında 4 numaralı Filberta. 2 boy kadar geride içeride 8 numaralı Last Stop, dışında 9 numaralı Dream Lady sırasıyla safkanlar 1400 metre start yerine ulaştı. Liderlik 3 numaralı Fearless Flame'de, fark 4 boya kadar çıktı. İkincilikte 6 numaralı Amiral Holt var, onun 3 boy gerisinde. Üçüncü sırada 7 numaralı Brave Runner, 5 boy geride 1 numaralı El Patron, dışında 2 numaralı King Jackson. 2 boy geride iç kulvara yakın 5 numaralı Mihri Baba, hemen dışında 4 numaralı Filberta. 6-7 boy kadar geride onları izliyor 9 numaralı Dream Lady ve içerideki 8 numaralı Last Stop. Bu şekilde safkanlar 1000 metre start yerini geçiyor. Koşunun liderliğini yapan 3 numaralı Fearless Flame grubun 2 boy kadar önünde. Onu ikincilikte 6 numaralı Amiral Holt izliyor. 3 boy kadar geride 7 numaralı Brave Runner 3. sırada. Brave Runner'dan 1 boy geride dışarıda 2 numaralı King Jackson. Bariyer dibinde 1 numaralı El Patron. Onların dışında 9 numaralı Dream Lady, 2 boy geride 5 numaralı Mihri Baba ve daha sonra 4 numaralı Filberta ve 8 numaralı Last Stop sırasıyla safkanlar virajı dönmek üzere. Liderlik 3 numaralı Fearless Flame'de, baskıyı artırdı 6 numaralı Amiral Holt, 1 boy kadar gerisinde soluklandı. Şimdi düzlüğe çıkılırken temposunu yükseltiyor. 6 numaralı Amiral Holt 3 numaralı Fearless Flame'i düzlüğün başında yakaladı. Atlattı, liderliği aldı. Farkı bir boya kadar çıkardı. Bu arada 8 numaralı Last Stop'un